Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi maske yapma vlog 2. Biz kelebeki çekecektim de kelebeki bitmiş, biz onu yapmıştık. Açtık maskeyi, şimdi çıkartayım. Ben bunu masada yapmak zorundayım. Döküyor çünkü yere. Şöyle koyayım. Çok güzel. <laughs> Açayım bakayım. Damlıyor. O yüzden zaten masada yapıyorum. Nasıl açacağım? Kaçamış. Olmuş mudur? Şu an şöyle oldu. Takayım bakayım. Sesim girmesin de. Şeyleri de iyice. Şimdi 5 dakika duracak. Kardeşim de şapkası, maskesini taktı. Biz birimiz tavşan, birimiz Spiderman. 5 dakika geçti. Çıkaracağız. Yusuf, neyse sen çıkarma. Seninki yüz maskesi değil. Oy. Yumuşacık ördüm, ferahladım. Bu videoda bu kadardı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.